Hazreti Vahşi Efendimiz, Efendimiz ashab-ı kiramdan, belki de onun hayatını okuduğumuzda nasıl ızdırapla öldüğünü anlarsınız. Hazreti Vahşi bir köleydi biliyorsunuz, Habeşli bir köle. Çok güzel mızrak atıyor. Biliyorsunuz, buraya girmeyeceğim. Kim olduğunu zaten biliyorsunuz. Hazreti Hint, o da Müslüman oldu. Ona diyor ki seni özgürlüğüne kavuşturacağım. Hamza'yı öldüreceksin. Neden? Çünkü Hamza, Hazreti Hamza şehitlerin evveli zirve. Babasını öldürmüş Hazreti Hint'in. Kafir oldu, öldü o. Hazreti Hint Müslüman oldu sonunda. Mekke'nin fethinde. Ama dedi ki onun dedi ciğerini sökeceksin dedi. Ya bu nasıl bir şeydir ya Rabbel Alem. Ciğerini sökeceksin dedi. Ben de göreceğim, seni dediği ağırlığın kadar altınla özgür bırakacağım, hür olacaksın." Hazreti Vahşi de kafir o zaman, Müslüman değil. Özgürlüğüne kavuşacak. Hamza'nın kim olduğunu bilmiyor ki. Bilse zaten yapmaz. O zaman için varıyor o özgürlük, tamam diyor. İyi de mızrak atıyor, karşısına da çıkması gerekmiyor çünkü Hamza'nın karşısına çıkmak için biraz paçan sıkması lazım. Hamza öyle adam. Hamza böyle aslan avlıyor. Mekke'ye bir geliyor sırtında aslanla geliyor adam. Atın üstünde. Sırtında aslan tek başına. Aslan avlamış çöllerde. Aslan avcısıydı Hamza. Onun karşısına çıkmak kolay mı ya? Vahşi de diyor ki ben uzaktan diyor oku atarım diyor. Şey, korkaklık da var tabi. Denk getiririm diyor. Böyle Hazreti Hamza'yı hakikaten Uhud savaşında. Ah ah Uhud savaşında Hazreti Hamza onu böyle uzaktan mızrağıyla göğsünden vurunca Hz. Hamza tabi şehit oluyor. Yetmiyor. Vahşi özgürlüğüne kavuşmanın hırsı içerisinde. Bıçağını çıkartıyor. Mübarek bedenini açıyor. Ciğerini söküyor yerine. Kulaklarını kesiyor. Tabii param ediyor... Sonra Hazreti Hint geliyor. Hazreti Hint ya bak bunlar Hazreti bunlar. Hazret takımı bunlar. Allah nasıl affediyor bir görün, anlayın diye buraları da anlatıyorum size. Hazreti Hint o kadar öfkeli ki babasını öldürdüğü için Hazreti Hamza'ya o ciğerini dişleriyle parçalayıp tükürüyor böyle. Efendimiz Aleyhisselam savaş bitiminde şehitleri dolaşırken bir bakıyor ki amcası yerde param parça. Ayet var bu anlattığım şu bölümle ilgili. Efendimiz öyle hiddetleniyor ki onu o güne kadar o kadar hiddetli kimse görmemiş. Ve yemin ediyor cenazenin başında. Vallahi diyor Hamza için diyor 70 tane kafir keseceğim ben diyor. O kadar öfkeleniyor peygamber. Amcası ya. Amcası da arada bir iki yaş var. Beraber büyümüşler ya. Kardeşi. Düşünsene sen kardeşini. Karnı parçalanmış ciğeri bir yerde. Kulağı bir yerde gözü bir yerde. Nasıl dayanırsın bu acıya? Efendimiz de dayanamıyor işte. Vallahi diyor 70 kişiyi mahvedeceğim bunun için. Ayet iniyor ondan sonra diyor ki hayır. Kısasa kısas. Bir kişiye bir kişi. Bir kişiye bir kişi. Efendimiz öfkelenince hemen Cebrail geliyor. Aleyhissalatu vesselam. Hayır diyor. 70 yok. Kısas var. Bir kişiye bir kişi. Ama diyor sonunda ayete bak ya. Nasıl bir imtihan bu? Affedersen daha hayırlıdır. Diyor. Böyle bir manzaradan sonra Mekke fethediliyor Hazreti Vahşi gitmiş kaçmış Taif'e Bakmış ki Taif'te de Müslüman oluyorlar ne yapacağız biz Bu sefer yazışmalar başlamış Yanaşamıyor Peygamberin yanına Katli vacip Katli vacip Sonra Efendimiz Aleyhisselam onun da iman etmesi için ona yazı gönderiyor Onun yazısı yani ben nasıl affoluncam diye Hazreti Vahşi Efendimiz Efendimiz'e cevaben mektubunda şöyle buyuruyor. Ya Muhammed sen beni İslam'a davet ediyorsun ama senin dininde şu emirler var. Allah'a şirk koşan, haksız yere bir cana kıyan, zina yapan, içki içenler bunlar günahlarıyla karşı karşıya gelecekler ve kıyamet gününde onlara kat kat azap edilecek. Ben nasıl iman edeyim ben bunların hepsini yaptım diyor mektubunda. Hepsini yaptım. Efendimiz'e cevaben ben nasıl Müslüman olayım ya? Senin dinin bunu emrediyordu dedi. Ve hemen Furkan suresi 70. ayet nazil oldu. İyi dinle burayı. Estağfirullah. İlla men ve âmene ve amile amelen sâliha. O azap görecekler. İşte bu ayeti diyor ya kat kat azap görecekler. Altından geliyor diyor ki ancak ve ancak tövbe edenler ve salih ameller işleyenler Di Müslüman olup da iman edip de tövbe edenler, salih amel işleyenler müstesna bu azaptan kurtulacaklar. Fe hasenat. Onların diyor kötülükleri iyiliklere tebdil olacak. Kötülükleri iyiliklere çevrilecek diyor. Sonra Hazreti Vahşi efendimiz bunu yazıp gönderiyor. Ayet iniyor. Furkan suresi 70. ayet. Hazreti Vahşi de cevaben Efendimiz'e geri cevap gönderiyor. Diyor ki ya Muhammed bak diyor ki bu bana gönderdiğin ayette ancak diyor iman edip tövbe edenler ve salih amel işleyenler bunlardan kurtulacak. Bu azaptan kurtulacak. Benim buna ya gücüm yetmezse diyor. Neye gücü yetmezse? Salih amel işlemeye yani hani bir yamukluk yaparım bir yanlışım olur yani dost doğru kalamazsam yanlışım olursa ayağım kayarsa bak bu da bana diyor bir şey değil. Bu da benim için bir kurtuluş ayeti değil. Bana diyor daha sağlam bir ayet olması lazım. Hemen Nisa suresi 48. ayet iniyor. Bu olaylarla iniyor bu ayetler. Estağzu billah. Allah <laughs> la ve yaghfiru ma dun zalik limen Diyor ki Allah'ımız şüphesiz ki Allah şirkten başka her günahı ve dilediğini komple affeder. Dilerse affeder. Şirkten başka senin işlediğin bütün günahları affeder. Müslüman ol. Allah dilerse dilediği kişinin günahını affeder. Hazreti Vahşi de diyor ki ya Muhammed sağlamcı akıllı adam Hazreti Vahşi. Bak bu ayette diyor ki dilediğini affeder. Ya beni affetmeyi dilemezse ben nereden bileceğim beni affetmeyi dilediğini? Yine olmadı. Bana daha sağlam katil bir şey söyle. Ondan sonra Zümer suresi 53. ayet iniyor. Estağzü billah. İşte hepimiz yapıştık bu ayete. Estağzü billah. Kul ya ıbadiyalazin asrafu a la anfusihim, la taknafu min rahmetillah. Ey diyor günah işleyerek, azgınlık yaparak, haddi aşarak nefislerine zulmeden kullarım. Allah'ın rahmetinden asla ümidet, ümidinizi kesmeyin diyor Allah. Ama Müslümanlar asla Allah'ın rahmetinden ümidini kesmeyecek. Ayetle de sabit. Devam ediyor ayet. İnne Allah'a yavfuru ve cemiyan. İşte bitti. Allah diyor bütün günahları istisnasız hepsini affeder. Ve Hazreti Vahşi bu ayeti eline ulaşınca geliyor Müslüman oluyor. Medine'ye geliyor. Mescitten giriyor yüzü falan kapalı. Efendimiz de böyle konuşuyor. Müslüman olmaya geldi. Katli vacip. Listede var. Tabi kimse bilmiyor bu yazışmaları. Belki 3-5 kişi biliyor. Bilmiyoruz. Mescid-i Nebevi'ye giriyor. Resulullah Aleyhisselam'a bu sorulardan birkaç daha soruyor. Ondan sonra tam sahabi anlıyor onun Hazreti Vahşi olduğunu. Kılıçları bir çekiyor. Öldürmek istiyorlar Hazreti Vahşi'yi. Hepsi elinde kılıç, Resulullah Aleyhisselam'dan emir bekliyorlar. İndirecekler aşağı. Sonra Cebrail Aleyhisselam geliyor Efendimizin yanına diyor ki, Ey Peygamberim, Allah iman edip de salih amel işleyenleri affedeceğini vaad etti ve Allah dedi ki, Ben onu affettim, sen de affet. Efendimiz sesleniyor diyor ki, Vurun diye emir bekleyen sahabilere, Kardeşinizi buraya davet edin diyor. Ve orada Müslüman oluyor. Ama diyor ki Resulullah Aleyhisselam ben diyor amcamı çok severdim. O benim yoldaşımdı. Her şeydi. Çok samimilerdi. Seni gördüğüm zaman amcamın o cenazesi aklıma geliyor. İçi paramparça olmuş. Resulullah Aleyhisselam ilk defa bu kadar etkilenmiş. 70 kişiyi öldürmeye ahdetmiş. Ama ayetle durmuş. Dayanabilir mi yürek? Diyor ki seni görünce diyor amcam geliyor aklıma. O cenazesi geliyor ama. Seni görünce amcamın kendisi değil o parça parça hali geliyor. Ben diyor sağa baktığımda sola, sola baktığımda da sağa git. Göz göze gelme benle diyor. Affolun bu Hazreti Vahşi. Allah onu affetti. Resulullah onu İslam'a kabul etti. Tamam dedi kardeş dedi ama dedi ki görünme benim gözüme. Amcam geliyor dayanamıyorum. Şimdi Hazreti Vahşi'nin ızdırabını bir de siz düşünün. Müslüman olmuşsun. Yeryüzünde Allah'ın Habibi yaşıyor. Aynı semttesin, aynı şehirdesin. Ama göz göze gelemiyorsun. Ve diyor ki Vahşi, ben onu her zaman bir direğin arkasından seyrettim. Göz göze bir türlü gelmedim. O diyor bana bakmadığı andaki gülüşünü, başkasına olan gülüşünü görmek için. Beni görmesin diye saklandım. Beni görürse üzülmesin diye hep kendini sakladı. ...ızdırabı görüyor musun? Ve diyorlar ki vahşinin... ...o günden sonra güldüğünü gören olmadı. Ve Resulullah Aleyhisselam vefat ettikten sonra... ...Hazreti Vahşi bir daha asla gülmemiş. Savaş savaş böyle gitmiş gelmiş... ...nerede savaş var oraya gitmiş... ...bir an önce öleyim de kurtulayım artık demiş bu ızdıraptan. Çünkü artık Resulullah Aleyhisselam'ın... ...hadi gel seni affettim deme ümidi de kayboldu vefatıyla. Ve Hazreti Vahşi baba, babamız radıyallahu anh efendimiz Hazreti Hamza'yı şehit ettiği mızrağı sakladı. Hiç atmadı ve Yemame savaşında Halid bin Velid komutasındaki orduya katıldı. Müsellemetül Kezzab denilen bir kafir çıktı. Sahte peygamber aynı mızrakla o kafiri de yine Hazreti Vahşi öldürdü. Ve onu öldürdüğünde dedi ki ya Resulallah beni şimdi affettin mi? Ben insanlığın Kafirken en hayırlılarından birini öldürdüm. Müslümanken de en kötüsünü öldürdüm. Ya Resulallah şimdi beni affettin mi diye dua etti o cesedin başında. İşte bak nerede, nereye? İslam günahları affeden, bin kere aynı günahı işlesen de tövbeleri kabul eden bir İslam'dır bu İslam.